Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda beşikler hakkında konuşacağız. Öncelikle bebeğinizin bir yeni doğan olduğunu düşünüyorum ve ayrı bir odası olduğunu düşünüyorum. Bu olay örgüsüne göre bahsedeceğim beşiklerden. Kendime güzel bir kahve yaptım. Hazırsanız videoya geçelim ama önce lütfen beni takip etmiyorsanız beni takip edip videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. Puanlamaya göre bir sıralama yapmadım. Karışık bir sıralama olarak gidiyorum. İlk beşiğimiz park beşik. Öykü hamileyken herkes tarafından ısrar edip park beşik al, park beşik al denilip ve benim ısrarla herkese hayır asla öyle bir şey evime sokmam, kumaş hiç güzel değil, dekoratif durmuyor diye herkese bas bas bağırıp kavga ettiğim park beşik şu anki aklım olsa kesinlikle alacağım beşiklerden birisi. Neden diye soracak olursanız özellikle eski modeller değil yeni modellerde bebeklerin oynayabileceği böyle dekorlu süsler var. Yani şu an bunlar çok anlamsız geliyor olabilir size ama 2 ay 7 ay arası bu algıların açıldığı ama ayaklanmadığı dönemde dönen oyuncaklar, işte üzerinden böyle izleyebileceği dekoratif şeyler bebeklerin aşırı şekilde ilgisini çekiyor ve büyük kurtarıcı. Sonrasında bu beşiklerin alt açma bölümü var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir konfor? Gerçekten inanılır gibi değil. Alt açma bölümü var. İşte eşyalarınızı koyabileceğiniz organizerler var. Doğan boyuna gelebilecek şekilde ayarlanabiliyor. En aşağıdan yukarı doğru kademeli bir şekilde gibi gibi çok fazla özelliği var ve bunu her şeyini çıkartıp oyun parkı olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten bu park beşikler adı üstünde park beşik, oyun alanı olarak da kullanılabiliyor. Mesela diyelim ki mutfakta işiniz var. 6-7 aylıkta bir bebeğiniz var. Bütün aksesuarlarını çıkartıp park beşiği tekerlekleriyle mutfağa götürüp bebeğinizi içinde rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. Bebeğiniz içinden çıkmaz, kaçmaz, bir yere gitmez. Yani mükemmel bir şey. Keşke alsaydım diyeceğim ürünlerden birisi olduğu için ben bu beşiğe 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Gerçekten 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Çünkü bu beşik uzun süreli kullanılabilir bir beşik ve kenarında fermuarı var. Fermuarını açıp kapayarak, yani bunu sonrasında ileri yaşlarda 2-3 yaşında dahi odasında veya evin herhangi bir yerinde o pencereyi açarak kendi giriş çıkışını sağlayıp bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani mükemmel bir şey bu. Bebeği hiçbir şekilde tehlike arz etmiyor. Etrafında koruyucular fila olduğu için nefes alma problemi, işte yana döndü, burnunu kapattı, ağzını kapattı gibi problemleri de yok. Yani her anlamda muazzam. Benim için 10'da 10 bir ürün diyebilirim. Tek eksi yanı dekoratifliği. Hamileyken evet bunu problem edebilirsiniz ama gerçek hayata döndüğünüzde asla problem edilecek bir şey değil. O yüzden onu tamamen eliyorum. <laughs> 10'da 10 bir ürün ve bir sonraki beşiğimize devam ediyoruz. Anne yanı beşik. Anne yanı beşikten kastım birçok farklı modelde anne yanı beşikler var. Saydığım modellerin hepsi anne yanı model olarak geçiyor ama benim kastettiğim bu Chicco'nun yatakla birebir boyuta gelen ufak minimal. Bunun öncüsü Chicco bildiğim kadarıyla ama birçok marka bu beşikten üretti. Bu beşiğin muadillerini üretti. Bu gerçekten çok güzel bir beşik ama nasıl güzel bir beşik? Ortalama 10-12 ay, en fazla işte 1 yaşına kadar kullanabileceğiniz bir beşik. Sonrasında bebeğin bunun içinde sığması imkansız. Belki 12 ay bile durmayabilir. Çünkü 12 ay çocuklar artık kalkıp yürüyebiliyor. 12 değil de en fazla 10. aya kadar falan kullanabileceğiniz bir beşik. 6-7 aydan sonra yalnız kesinlikle bırakamayacaksınız. Çünkü buradan atlayabilir. Ama diyorsunuz ki minimal olsun, benim çok fazla alanımı kaplamasın, güzel olsun, şık olsun, bebeğim rahat bir şekilde uyusun diyorsanız ilk 6-7 aylık dönem için bu beşiği kesinlikle tercih edebilirsiniz. Ama bu beşiği aldığınızda tek bir beşik aldım ve bebeğimin çocukluk dönemine kadar beni idare etti diyebileceğiniz bir beşik değil. Bunun yanında bebeğinizin odası için sonrasında bir karyola, beşik, bir şey daha almanız gerekecek.
O yüzden ben buna 10 üzerinden 8 puan veriyorum. Çünkü 8 puan verme sebebim tek bir amaca hizmet ediyor. <laughs> Uzun süre kullanım sağlanmadığı için ben 8 puan veriyorum. Şimdi bir sonraki beşiğimize geçelim. Bebek karyolası. Yani benim korkulu rüyam. İşte hamilelik döneminde park beşik de korkulu rüyamdı ama bu gerçek anlamda korkulu rüyam. Hala korkulu rüyam. Nefret ederim. Hiç sevmem. Dünyadaki en anlamsız şeylerden birisi. Evet, baktığında şu an çok güzel görünüyor. Çekmeceleri var, işte güzel dekoratif perdesi var. Çok dekoratif yani, bebek odasıyla takım bir şekilde üretiliyor. Odası için kombinasyona vesaire her anlamda çok uyumlu görünüyor. Ama bu beşiği bebeğinizin oyuncak bebek olması lazım. Yani koydunuz uyudu, işte siz de uyudunuz, uyandınız. Aa bebeğimi alayım, gittiniz aldınız bebeğiniz ama siz uyanmadan uyanmıyor falan, işte öyle bir bebek olması <laughs> gerekiyor. Şimdi bu beşikteki problem bir kere çok büyük. Yani bunu yatak odasına koyamazsınız zaten. Bebeğinizin odasında olmak zorunda. Tamam, tamam diyelim. Nasıl biz Öykü'ye şu an Montessori yatak kullanıyoruz. O mantıkla düşünelim. Bunu alalım. Bir tane de Chicco'nun anne yanının beşiğini alalım. Yatak odasında onu kullanalım. Sonra büyüyünce bu odayı alalım. Bunu kullansın. Çünkü büyük bir beşik ya. Ama bu beşikten de atlar. 1 yaşından sonra, 1,5 yaşından sonra bundan da atlar. Şimdi bu 1,5 yaş sonrasında kullanışlı değil. Değil mi yani mantıken? Çünkü atlar buradan. 1 yaş öncesi için de kullanışlı değil. Çünkü 1 yaşında, 1,5 yaşında, hatta belki 3 yaşına kadar bebek zaten sizin odanızda kalacak. Bunu yatak odasına götüremeyeceksiniz. Yani bunun hiçbir kullanım alanı yok. Paranız çoksa alın, odasında takım bir şekilde dursun yani. Başka hiçbir anlamı yok. Ama odasına yakışıyor vesaire. Benim de bu ürüne verebileceğim maksimum puan 10'da 4 ya. 10'da 4. Ha bir de bu beşiklerin şöyle bir özelliği var. Sonrasında tek kişilik yatağa dönüşebiliyor. Çok güzel, çok mantıklı. Yani anlatıldığı zaman satış pazarlama stratejisi olarak aşırı mantıklı geliyor ama tek kişilik yatakta bu çocuk ne zaman yatacak? Tek kişilik yataktan düşme ihtimali var ve zaten anladığımız kadarıyla çok da kaliteli bir tek kişilik yatağa dönüşmüyor. Çalışma masası ve yanında komodin olarak da parçaya bölünerek, yani bir beşikten tek kişilik yatak, çalışma masası ve komodin üretiliyor. Sonrasında büyüyen beşik yani bunlar. Ama şimdi çocuk bebek, baktığınızda beşik çünkü bu bebek. Bebeğin ne zaman çalışma masasına ihtiyacı olacak yani? Hani bunu alayım ben ömür boyu kullansın, 20 yaşına kadar, 25 üniversiteye başlayana kadar kullansın derseniz orası ayrı ama yani bebeğiniz doğduğunda çalışma masasına belki 6 yaşında falan ihtiyacı olacak. Şimdi 6 yaşına kadar, şundan dolayı 6 yaşına kadar ihtiyacı olacak. Bu büyük yetişkin boy bir çalışma masasına dönüşüyor. Yetişkin boy bir çalışma masasına kullanılabilmesi için 6-7 yaş, belki 10 yaş gerekiyor. 10 yıl boyunca bunu mu bekleteceksiniz? Nerede bekleteceksiniz? Yani dünyanın en anlamsız şeylerinden birisi ya. Neyse, vakit kaybetmeden diğer beşiğimize geçiyorum. Sepet beşik. Bu da bebek karyolası kadar anlamsız bir şey benim için. Çünkü bu Chicco'nun beşiğiyle aynı mantık. Yani 0-7 ay arası, 0-1 yaş maksimum. 1 yaşında bu kadar bu arada hiç kullanan görmedim. Ya bu sadece yeni doğan dönemi için böyle mevlüt, evin ilk bebeği, işte gelen misafirler güzel görünsün, kaliteli görünsün, işte bebeğimiz, prensesimiz, prensimiz falan gibi gibi sebeplerden yani alıp burada salona dekor olarak ancak kullanılabilir. Onun dışında çok kaba, çok küçük bir iç alanı var. Bebeğin sadece küçüklük, bebeklik, yeni doğan döneminde kullanılabilir ama kendisi çok büyük. Yatak odasında inanılmaz fazla yer kaplar ama çok kısa süre kullanabilirsiniz. Gereksiz pahalı. Şu an mesela karşımdaki fiyat 6000 lira diyor yani.
Bu nasıl olabilir? Durumunuz çok iyidir. Çok geniş bir eve sahipsinizdir. Müstakil bir evde yaşıyorsunuzdur. Bunu ekstradan alabilmek sizi maddi olarak zorlamaz. Bebeğiniz doğduğu için heyecanlısınızdır, mutlusunuz, geleniniz gideniniz çok olur. Salonunuzun dekoruna uyuyorsa bir tane salonunuzu alırsınız. Bebeğiniz de gündüzleri orada uyur. Misafirler gelince gelir bakarlar, odasına falan girmemiş olurlar. Hani hijyen sebebiyle vesaire. O şekilde alınır. Başka bir türlü bunun alınabilme ihtimali yok benim için. O yüzden tabii ki de böyle bir durumda olsa ben de böyle bir sebepten alırdım yani hiç umurumda değil. Ve ben buna bu sebepten 10'da 6 diyorum. Ve bir sonraki beşiğimize geçiyoruz. Bir sonraki beşikte anne yanı olarak geçen, benim de Öykü'ye doğduğundan beri kullandığım ahşap anne yanı beşikler. Bunların çok fazla boyları var. Ben olabildiğince en iyisini almaya çalıştım. Gerçek ahşaptan üzeri lake boyalı vesaire güzel bir model aldık biz. Ama bunda da şöyle bir sorun var. Gerçekten çok kaliteli bir beşik. Yeni doğan boyutunda orta boy, sonrasında park beşik kadar dibe gelen bir boy. Bir sürü farklı kademesi var. İçinden her şeyi çıkıyor. İşte örtüsü şu. Yani çok güzel bir beşik. Sorun yok. Bu konuda her şey mükemmel. Tekerlekli odadan odaya çıkartabiliyorsunuz. Sallanabiliyor özelliği var. Sallanmayı kitleme özelliği var ama büyük. Küçükleri de var. Küçüklerini de alabilirsiniz ama küçüklerini alacaksanız da Chicco'nun anne yanı beşiğini alın. Küçüğü çünkü uzun süre kullanılamayacak. Her türlü 1 yaşına kadar kullanacaksınız. Bu 3 yaşına kadar kullanılabilen bir model aslında boyut olarak ama üzerinden atlama ihtimalinden dolayı ben bu beşiği kaldırdım. Küçüğünü alacaksanız da bunu almanızın bir anlamı yok yani. Zaten küçükse muhtemelen 1 yaşına kadar kullanacaksınız ve sinirlenmeye başladım. Küçükse ve 1 yaşına kadar kullanabilecekse eğer bu ahşap koca beşiği yatak odasına sokmanın bir anlamı yok. O yüzden Chicco her zaman mantıklı. Anne ya da beşiği tarafından baktığımızda. Neyse, bu güzel bir beşikti ama şimdi tekerleği var. Odadan odaya sığabilecek boyutta 60 santim eninde üretilmiş ama ahşap olduğu için ben odalardan çıkarken birazcık vurdum etrafına falan. Zedelendi. Bu da beni çok üzdü. Böyle sorunlar yaşadık. Yani tekerlekli ama çok da konforlu bir şekilde odadan çıkmıyor. Çünkü devasa bir boyu var. Dediğim gibi bu kendi kullandığım beşik olmasına rağmen ben bu beşiğe puan olarak 10'da 7 diyorum. Çünkü atlama riski var. Tehlikeli bir ürün. Korkuyoruz yani, korktuk açıkçası. O boyutuna rağmen en fazla 1,5 yaşına kadar kullanılabilir. 1,5 yaşına kadar kullanılabilecek bir ürünse ben buna bu kadar para vermek istemiyorum. Yani 12.000 lira olmuş beşik ya. 12.000 lira yani ben 1,5 yaşına kadar kullanacağım bir şey niye 12.000 lira vereyim? Bunu aldık. Sonrasında gittik Montessori yatak aldık. Yani keşke bunu almasaydık. Chicco'nun anne yanı beşiğini alsaydık. Direkt 1 yaşından sonra Montessori'ye atsaydım Öyküyü. Neyse. Bir sonraki anne yanı beşiğimizde bunların çok fazla alternatifi var. O yüzden ben örnek bir görsel koyuyorum. Bu da olabilir. Fiyatı Chicco'dan daha uygun. Chicco boylarında. Hani yeni 0-6 ay arasında, 0-7 ay işte emekleme dönemi öncesinde bitirebileceğiniz bir beşik boyutu olabilir. Bunu da alabilirsiniz. Fiyatları tabii ki de Chicco'dan daha uygun olduğu için çok mantıklı ama bu biraz aşağıda kalıyor sanırım. Yani yatağınızda 0'a 0 yapamıyorsunuz. O da gece konforunu biraz zorlayabilir açıkçası. Yani gözünüzü açtığınız gibi bebeği görmek var, işte kafanızı kaldırıp görmek var. Bunun arasında aşırı bir fark var bu arada. Konfor açısından. Bu da alınabilir bu model ama dediğim gibi gerçekleri konuşmamız gerekirse 10'da 5 diyorum. Son modele geçmeden önce bir tane daha modelden kısaca bahsetmek istiyorum. Bu da bebek karyoları gibi bir model. Yani benim kullandığım anne yanı beşiğine benzer bir model. Ama bu model baktığınızda çok güzel beşik boyutunda. Bu sonradan tek kişilik yatağa dönüşüyor sanırım. Dönüşenleri de var yani. Ikea'da falan da var bu tarz modeller. Bunun tekerleği yok gördüğünüz gibi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ikea'daki hiçbir beşiğin tekerleği yok. Eğer açıkçası çok da önemli değil. Ikea'daki beşiklerde bu arada sallanma özelliği de yok. Ve ben hiçbir zaman sallanma özelliğini kullanmadım. Tercih size kalmış. Beşik büyük bir beşik. Evet beşik ama büyük bir beşik. Bunu isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bebeğinizin odasında alırsınız bunu. Yatak odasında bir tane Chicco alırsınız anne yanı. Bunu da bebeğin odasına alırsınız. Hem bebeğinizin odasında bir beşik olur, hem yatak odanızda bir tane anne yanı beşiği olur. Bu da bebeğinizi istediğiniz zaman odasında beşik olarak uyutabilirsiniz. Artık üzerinden atlama zamanı geldiğinde bunu tek kişilik yatağa dönüştürebilirsiniz. Mantıklı olabilir. O yüzden ben buna 10'da 8 diyorum. Evet, geldik son modelimize. Montessori yatak. Evet, bu yatak beşik değil ama bunu yeni doğan döneminden itibaren kullanabilirsiniz bu arada. Çok mantıklı, çok güzel bir sürü çeşidi var. Ben şey aldım, bu böyle çadır gibi olan, üçgen olanlardan aldım. Üzerinde böyle toplar sardım. Ben bunu aldım. Etrafında boşluklar vardı. Tam da prize denk geldiği için tedirgin oldum açıkçası. Hemen etrafında bir koruyucu aldım. Tamamen beşiğe benzedi. Yani Öykü'nün beşiğinden hiçbir farkı yok. Öykü o yüzden hiçbir şeyde yadırgamadı ve uyumaya devam etti bu yatakta. Çok mantıklı. Doğar doğmaz alabilirsiniz ama doğar doğmaz odasında uyumayacağından dolayı her türlü yatak odasında bir tane ufak bir beşiğe ihtiyacınız olacaktır. Ama yatak odasında bence bebeğin odasına dekoratif olarak ilk başta bu modeli bir düşünün. Bu modelle ilgili bir tasarım yapmaya çalışın ki sürekliliği olsun. Yani uzun yıllar kullanabilin. Bebeğiniz doğduğu zaman zaman çok yavaş geçiyormuş gibi gelse de 2 yaşından sonra zaman o kadar hızlı geçiyor ki size anlatamam. O yüzden bir anda bebeğiniz beşikten, biberondan, emzikten, bezden, her şeyden kurtulmuş bir şekilde çocuk olarak karşınıza çıkabilir. Bu sebepten bu yatırımlarınızı mantıklı ve doğru yapmaya çalışın. Bebeğiniz odasına bana kalırsa bir tane Montessori yatak alın. Ben de Öykü'yle yatıyorum. Bazen ben Öykü'yle yatıyorum, bazen babası yatıyor, bazen Öykü'yle biz yatak odasında yatıyoruz, babası orada yatıyor, bazen Öykü'yle babası yatak odasında yatıyor, ben Öykü'nün Montessori yatağında yatıyorum. Böyle farklı farklı kombinasyonlarla gecelerimizi geçiriyoruz. Ancak tabii ki de bunu yatak odasına getiremeyeceğimizden dolayı benim bu yatağa puanım 10'da 8. Şimdi verdiğimiz puanlar arasında en çok puan alan ürün Park Beşik oldu. İnanılır gibi değil, değil mi? Park Beşik gerçekten benim hamileliğimde herkese kızdığım, yani kesinlikle asla almam dediğim ürün şu anda benim favorim ürünümmüş. Yani ben burada sadece kendi deneyimlerime, kendi gözlemlerime göre ürünleri sıraladım. Hani size gidip direkt Park Beşik alın diye bir öneride bulunamam. Kendi araştırmanızı, kendi ev boyutunuzu, kendi düzeninizi bir düşünün, tartın, ona göre karar verirsiniz tabii ki de. Ama Park Beşik bana kalırsa yani yeni doğan döneminden 2-3 yaşına kadar kullanılabilecek bir ürün ve Park Beşik adı üzerinde. Evin içinde de oyun oynama alanı gibi şekillerde kullanabilirsiniz yani. <laughs> Evet, videomuz bu kadardı. Lütfen beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Heyecanla yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.